Poyraz, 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 baban nerede? Baban nerede?
Ne oldu?
Çok önemli bir şey oldu.
Dur dur.
Çabuk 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 kalk. Okula gitmemiz gerekiyor hemen.
Ne oldu yine?
Poyraz ne yaptın ya? Yine suyu döktü ya.
Ne oldu?
Öğretmen aradı, tamam mı? Çocuklar okuldan kaçmış.
Nasıl kaçmış?
Bugün okul pikniği vardı, öğleden sonra bekleyememişler bunlar. Kendi başlarına çıkmışlar.
Yemin et.
Elif de içinde. Bunlar çıkmışlar ama piknik yerine doğru gidiyor herkes şu an. Bütün veliler.
Allah Allah.
Evet, oraya gitmiş olabilirler.
Dur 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 oğlum dur.
Ama emin de değiliz yani.
Tamam hadi bakalım bir önce okula gidelim.
Çocukların başına bir şey de gelmiş olabilir.
Okula mı gidelim önce?
Okula gidiyoruz, senin kızın var ya, bu çocuklar o fiştekledi, ben sana söyleyeyim yani. Bunun hesabını soracağım Elif'e.
İnşallah öyle bir şey yapmamıştır.
Sen dur bakalım. Ona voleybol topu götürecektik ya piknik yerine. Onu da götürmüyoruz, tamam mı, ceza olarak. Onu da vermiyoruz.
Götürmeyeceğim zaten.
Poyraz çabuk gitmemiz lazım.
Tamam hadi o zaman çabuk çabuk çabuk.
Yürü yürü yürü. Dolapta çilekli toplar vardı ya. Piknik için götürecektik, alalım mı onları da?
Tamam al al onları al.
Ya oraya gitmediyse ablan ne yapacağız Poyraz? Sen niye şapkanı çıkardın? Dışarısı çok sıcak. Çabuk şapkanı tak.
Gel Poyraz gel.
Hemen gitmemiz lazım.
Hayır bunu takmadan gidemezsin.
Neredeydi o? Bunlar mıydı acaba? Dur bakalım. Evet. Çilekli toplar. İşte bunun içerisinde. Çikolatalı ve çilekli toplar. Elif'in pikniği için hazırlamıştık bunları.
Hadi gel hadi ayakkabını giy gel.
Top nerede? Voleybol topunu. Onu da almıyorsun.
O arabada o arabada.
Cezalı Elif var ya. Ah Elif.
Arabada.
Bir şey diyeceğim. Bu çocuklar ne yapmış biliyor musun? Dinle dinle.
Ne yapmış?
Hani biz bunlara harçlık vermiştik ya pikniklerinde harcarsın diye. Bunlar minibüse atlamış gitmişler. Dolmuşla. İnanabiliyor musun?
Sen bir şey söyleyeceğim. Sen para verdin mi?
Evet, ben de vermiştim tabii ki.
Ben de 400 almıştım.
400 mü? Benden de almıştı 400.
Ya yürü ya oğlum.
Bizi kandırmış.
Hadi hadi koş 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 koş.
Ah Elif sen var ya Elif sen bittin ya.
Çabuk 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 gel.
Poyraz yürü çabuk, ablanın yanına gidiyoruz. Ne yapıyorsun? Ablan kaybolmuş. Poyraz duyuyor musun? Aa oynuyor, keyfi yerine geldi. Anneciğim yürü yürü hadi. Piknik alanına mı gidiyor?
Gel otur ayakkabı giyin otur.
Bak okula mı gidiyoruz, piknik alanına mı? Şu an okulda öğretmenler var zaten, çocukları bekliyorlar, tamam mı?
Nereye gidelim? O zaman piknik alanına gidelim.
Biz direkt piknik alanına gidelim.
Peki hangisine gitmişler?
Bakalım oraya mı gittiler? Biliyoruz nerede olduğunu zaten. Nerede yapılacağını biliyorduk ya zaten pikniğin.
Ya bu Elif'e var ya soracağım.
Bizim oraya gitmemiz lazım şu an acilen. Çabuk çabuk çabuk. Hemen ayakkabılarını da giy Poyraz. Ya başlarına bir şey geldiyse?
Bir gelmez gelmez.
Bunlar var ya, ah nasıl boyundan büyük işlere kalkıştılar var ya. Hesabını çok ağır ödeteceğiz bunlara.
Bir çık bir çık. Arabanın anahtarını alayım, arabanın anahtarını.
Elif var ya, ah Elif. Bayram üzeri bak bizi nasıl telaşa soktu. Kalk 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 çabuk, şapkanı aldın mı? Aldın mı? Hemen gidiyoruz, tamam mı? Haydi arabaya bin bakalım. Çabuk. Çabuk oynama oğlum, ne oynuyorsun? Aa, ablan kayıp diyorum sana. Şuna bak, keyfi yerine geldi.
Çık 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 çık.
Geldin mi?
Şakamı da takayım.
Ya o Poyraz'ın şapkası, hemen takar mısın Poyraz'a?
İstemiyorum.
Hemen gidiyoruz çabuk. Tamam mısın?
Hadi hadi çabuk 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 hadi.
Bindirdin mi Poyraz'ı?
Kapıyı kapattın mı?
Evet evet kapattım.
Tüpü söndürdün mü tüpü?
Evet evet evet, acele ettim biraz da, inşallah söndürmüşümdür. Emin de değilim ya. Poyraz neredesin Poyraz? Çabuk hemen gitmemiz lazım, duydun mu? Geç kaldık Poyraz, çabuk çabuk. Ablan okuldan kaçmış.
Başka? Başka hangi aileler?
Bak şimdi öğretmen diyor ki bu fikir diyor, tut sen bunu, hangi öğrenciden çıktıysa diyor, tamam mı?
Hepsi gelmiş mi?
O öğrenciye ceza vereceğiz diyor.
İnşallah Elif'e de bir şey yapmamıştır.
Ha, inşallah Elif'ten çıkmamıştır o fikir, ben sana söyleyeyim.
Yoksa var ya Elif'e çok kötü bir ceza verir ha.
Bence de. Hadi gidelim. Poyraz! Poyraz sence ablan nereye gitti? Bu fikir kimden çıktı Poyraz Ali?
Orası ablan okul değil. Biz şu an okula gitmiyoruz. Otantiğe gidiyoruz, piknik alanına. Hadi biraz hızlı sür sen de ya, ben merak ediyorum.
Ya görmüyor musun? Araba mı çarpıyor?
Ya inanmıyorum ya. Yine önümüze araba geçti ya. Buralarda hep inşaat alanı. Eyvah eyvah, ben çok merak ediyorum şu an. Oraya mı gittiler, başka bir yere mi gittiler?
Senin kızın Allah bilir var ya.
Elif orayı çok seviyor kesin. Elif dedi ki var ya arkadaşlar, akşam beklemeyelim biz. Sabah erkenden çıkıp gidelim. Teneffüste kaçıp gitmişler.
Diğer velileri gelmiş mi?
Diğerleri de hepsi çoğu okulda. Oraya gidenler de var şu an yolda.
Ya.
Eyvah eyvah Elif var ya, eyvah Elif. İnşallah bu fikir senden çıkmamıştır.
Ya bir çık önümde, bir çık, bir çık.
Bu fikir Elif'ten çıktıysa var ya, Elif'e biz de ceza vereceğiz. Okul da ceza verecek bir de.
Ben kızıma niye ceza vereyim?
Poyraz. Poyraz anneciğim. Nereye gidiyoruz biz biliyor musun? Hani parka gitmiştik ya Otanti'ye, çok güzel bir yerde. Piknik yapmaya. Şu an oraya gidiyoruz. Bakalım ablan orada mı Poyraz ya? Of Elif ya. Neyse bakalım, birazdan belli olacak şimdi. Ama var ya Elif, bu işte senin parmağın varsa sen yandın Elif yani, yandın. Az kaldı bakalım, şuradan döneceğiz. Sonra otantikte olacağız inşallah bakalım. Bir de var ya orada biliyorsun sen bir sürü şey satılıyor değil mi?
Ben ne bileyim.
Bir sürü top olsun, oyuncak olsun, abur cubur olsun. O kadar çok malzeme var ki. Bunlar belki de o yüzden erkenden gittiler biliyor musun?
Böyle bir şey yaptıysa var ya.
Oradan alışveriş yapmak için. Ben şimdi benden de tabii, benden de aldı, senden de aldı.
Tabii sende de para almış, bende de para almış. Ya yeminim var ya, bu kız işini biliyor ha.
Aa Elif var ya, ben dur şimdi müdür arayacağım tamam mı?
Aynı bana çekiyor ya.
Bir müdürle konuşayım bakalım bulmuşlar mı çocukları. Bak şimdi aradım tamam mı öğretmenine.
Ne diyor?
Herkes okuldan çıkmış otantiye gidiyormuş. Piknik alanına doğru gidiyorlarmış galiba, oradalar. Poyraz evet ablanın yanına gidiyoruz, az kaldı tamam mı? Ya orada değillerse ne yapacağız Poyraz? Ah Poyraz ah senin şu ablan var ya. Yine ortalığı karıştırdı ya Poyraz ya.
Nerede biliyorsun kızımı yaptığını, her şey kızıma atıyorsun?
Hayır hayır atma. Ayakkabı geliyor, dikkat et.
Hayır.
Poyraz sakın atma. Hadi bakalım az kaldı şimdi.
Sen niye her şeyi kızıma atıyorsun? Belki diğer çocuklar kaçmış.
Poyraz ne yapıyorsun? Aa, ben bilmiyorum bak Elif'ten şüpheleniyorum şu anda.
Ya bırak ya, her şey kızdan şüpheleniyorsun.
Az kaldı dur bakalım, piknik alanında bir de gidiyormuşuz ki eğleniyorlarmış. <gasps> Elif evden çıkarken su tabancası almıştı.
Yemin et.
Evet. Aa, Poyraz ne yapıyorsun?
Ayakkabılar havada uçuşuyor.
Ayakkabıları da atıyor buraya doğru. Poyraz ya. Of Poyraz of. Değil mi?
Geldik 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 geldik.
Haydi bakalım. Aa, okul servisleri de burada gelmiş.
Aa, hepsi buradaymış.
İnanmıyorum, bütün okul servisleri gelmiş. Bütün veliler burada galiba. Hadi bir an önce park et de aşağı inelim. Elif orada mı? Çocuklar falan görünüyor mu?
Vallahi orada bir sürü çocuk var.
Hey, bir sürü çocuk mu? Kesin Elif orada kesin. Hadi Poyraz geldik, çabuk çabuk.
Kesin orada.
Hadi iniyoruz, çabuk ol.
Oğlum bu nasıl bir hareket?
Galiba buraya gelmişler. Çocuklar yakalandı galiba. Orada bir sürü çocuk var.
Hepsi aha.
Elif'i bulmamız lazım şimdi.
Hepsi orada, hepsi orada.
Elif kesin orada var ya. Ah Elif var ya. Ah Elif sen şimdi göreceksin gününü. Topunu da alma, ceza olsun ona, tamam mı?
He?
Alacak mısın topu?
Alacağım, alacağım.
Ya bak şimdi yine kıyamadı Elif'e.
Ben kızıma kıyar mıyım sence?
Bak görüyor musun ya? O zaman ben de çilekli topları alayım.
He, ne oldu?
Çocuklara verecektik ya.
Hani sen vermeyecektin.
Dur dur ben de alayım ya. Nerede çilekli toplar? Bu çocuklar burada eğleniyor. Bayağı da bir çocuk var ya. Onlar kesin buraya gelmişler. Eminim şu an, baksana. Aileler de gelmiş galiba. Bayağı bir kalabalık, cıvıl cıvıl burası. Şimdi anlayacağız bakalım. Poyraz giydi mi ayakkabılarını? Şapkası nerede babası?
Babası abi şapkasını da tak bakalım onun.
Gel Poyraz.
Çok sıcak çünkü başına güneş geçecek şimdi. Tak bakalım Poyraz. He. Evet.
Gel.
Haydi bakalım ablanı arıyoruz şimdi. Kaçma kaçma. Hadi gidiyoruz, çıkarma.
Hey hey çıkarma çıkar.
Şimdi gidiyoruz değil mi Elif aramaya? Hadi bakalım içeri girelim bayağı bir.
Elif ya bak Elif sensin bak. Bana bak.
Burası çok kalabalık.
Burası bayağı bir kalabalık ya.
Evet evet. Biz önce bir Elif'i bulalım tamam mı? Ona hesap soralım hadi.
Aynen öyle yapalım. Tamam.
Çak yakalandı Elif. Sen arkadaşlarının habersiz buraya mı geldin Elif?
Evet.
Ama zaten gelecektiniz babası babası hemen hesabını sor bunu.
Yok hesabı zor. Baksana gayet keyfi yerinde.
Bak Poyraz da.
Hadi gidelim.
Keyfi yerinde, üstüne ne oldu senin? Elif üstün sırılsıklam
Elif yine.
<laughs>
anneciğim. Ne yaptın bu kadar? Su savaşı mı yoksa?
Evet.
Eyvah, Elif su savaşı yapmış. Bir de köfte ekmek yiyor.
Baba ben bir tane tabak bir şey aldım.
Ne aldın?
Yine mi aldın?
Silah aldım. Evet bir aldım.
Ne almış?
Bir tane de maça da almış.
Tabanca mı aldın?
Ya hiç iyi değil.
<laughs>
Herkes beni uzattı. En son dayanmadım. Girdim sıraya.
Ya anneciğim ya.
Herkesi vurdum.
Bir de benden ayrı para aldın, babandan da ayrı para aldın. Sen var ya çok fenasın Elif.
Tamam o zaman biz gidelim. Elif eğlensin ya.
Ya biz gidelim mi? Elif, köften düştü, dikkat et.
Biz gidelim mi?
Köfte düştü.
<laughs> Nasıl geçiyor peki piknik?
Tamam hadi sen git sen yanına eğlen.
Güzel.
Güzel mi? Eğleniyor musun? Elif üstünü değiştir, sana yedek kıyafet koymuştum tamam mı?
Bak yine vuracağım.
Üstünü değiştirirsin tamam mı anneciğim?
Belki, belki.
Baksana sırılsıklam olmuş babası, şuna bak.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, çok güzel.
Belki.
Haline bak ya. Elif çilekli topları da getirdim sana anneciğim tamam mı? Onları da yersin. Voleybol topunu da getirdim. Arkadaşlarınla oynarsın tamam mı? O zaman biz gidiyoruz.
Tamam hadi biz gidiyoruz, görüşürüz.
Akşam görüşeceğiz tamam mı Elif? Hadi bakalım.
Akşama ben bunu hesabını soracağım. Hadi görüşürüz.
Akşam eyvah hesabını soracakmış. Poyraz nerede?
Hadi.
Poyraz gel ablanın yanına. Gel. Gel sen de gel gel gel.
Hani alabilir.
Hadi gel. Alabilir mi neyi anneciğim? Ne alacak? Köfte ekmek mi?
Alabilir.
Burada mı satılıyor?
Ha?
Poyraz yemez ki, kahvaltı yaptı şu anda.
Ya bak yine ya.
Elif her yerden su geliyor bize Elif şu anda. Elif su savaşı yapıyorlar.
Hadi Elif sen git eğlenmene bak.
Gel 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 aşkım gel. Hadi bakalım o zaman akşam görüşelim. Gidelim mi biz?
Meybuz aldım.
Tamam Poyraz hadi sallan.
Pamuk şeker aldım.
Meybuz da mı var? Ben de gideceğim şimdi meybuz alacağım.
Poyraz sallan. Hadi.
Ben de şimdi gidiyorum meybuz almaya o zaman kendime. Elif burada demek ki meybuz da satılıyor he? O zaman şey yapalım Elif.
Oyuncaklar bozuk.
Tamam.
Aslında satılıyor ama
Sen o zaman ne yap biliyor musun? Arkadaşların yanına git tamam mı? Eğlenmene devam et. Tamam mı?
Akşam ben hesabını soracağım zaten.
Akşam seni almaya geleceğiz tamam mı? Hadi bakalım sana iyi eğlenceler aşkım benim.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Poyraz'ı da öp. Dur kardeşini de öpsün babası bekle. Sarılsınlar bakalım dur.
Öp hadi öp çabuk hadi. Hadi öp.
Gel gel gel. Evet hadi bakalım anneciğim. Yemeğini ye sonra su savaşına devam et ama üstüne bakar mısın ya? Bak benim içim hiç rahat değil. Üstü sırılsıklam hadi.
Tamam.
Hadi Elif'ciğim görüşürüz.
Ben çıkıyorum hadi.
Bay bay.